Evet, selam. Ben kendimi yere attım. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz ve bugün yanımda gene ben varım. <clears throat> Ne bekliyorsunuz? Yanlışlıkla buna girdim. Arkama bakıyorum, drift atıyorum. Bam bam bam. Mavili çık önümden. Sıradayım, çık. Eyvallah. Hop, mavili, mavili, mavili senin ben mavili, mavili, bir git mavili. Hay mavili bir gitmedi be. Oh be, sonunda. <clears throat> Kırt, kırt, kırt. Kar haritaları. Bu neymiş? Galiba bu da kar. Yok, bu kar değilmiş. Eh, yedik. Bu da bu oyun güzelmiş yani. Keşke o eskiden de olsa. Benim kaç canım var şu an? Kendi tüm canlarımı yedim be. Bir canım kaldı, bir bir. Dokunmayın bir bana be. Dokunmayın be. Tam kar haritaları. Umarım var ya bu haritaları oynuyorum. Oynuyorum da boşa değildir. Ne oluyor be E T S? E T S, E T S inşallah bana telif atmaz. Ciddiyim ama ya, arkadaşımın kısaltması E T S. Ve ben. Bu neymiş bakayım. He ana, anahtar. Anahtar. Hapishaneme girmek istiyorum. Geri zekalı. Mal. Salak. Koy lan şunu. Abicim beni bir bırak. Kaç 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 kapıları aç aç. Mavi almasın, mavi almasın. Mavinin önüne çıkın. Hani mavinin önüne, mavinin önü, mavi, mavi, mavi yakala, mavi yakala. Eyvallah canım benim. Ya yok, beni gelme, beni, beni gelme. Ben malım. Bu sırada izleyiciler. Onu zaten biliyorduk da biz. Za ilk ben kaçtım. Başka kar haritası var mı? <clears throat> Bakıyorum. Bunda var mı? Yok. Gitmişken oynayayım.
Bilerek öldüm. Evet. Hepsini yaptık kanka. Abi bu var galiba. Enavate Tokyo. Bu nasıl bir Tokyo? Benim bir çıklıtmanın çekiltmenin çok iyi. Tokyo. Bir kere daha oynayayım, çok eğlenceliymiş. Enavate Tokyo. Benim çıktı Tokyo. Bu nasıl bir Tokyo? Tokyo. Bım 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 bım. Benim Tokyo. Umarım ölmez gerizekalı. Kendimi baga soktum. Adam bu arada var ya benim yanıma bile yaklaşamıyor. Ama ben ona yaklaşacağım. Daha ne kadar güçlenebilirim? Hadi bir gözüme dokunsana, arkamdan çıkın. Ölsene be. Diyene bak aga. Evet ya neyse. Ne? Stickman. Çöp adam. Anlıyorum hocam. Bu neymiş ya, bir git bir git. Lan haritasında daha ne kaldı? Bu ne? Yarışıyor. Ha, Numa'yı yirmi beş kez uyandır, okey, bu kolaymış. Numay neredeydi ama o var. Ciddiyim orada yani, o neredeydi? Adamı nereye koydunuz? Bu muydu? Ha, evet bu. C- Canım benim bir uyan. Bir kere uyandırdım. Kanka beni bir salın ya. Numa'yı uyandırdım ya şimdi. Gel gel gel.
Abicim bir tövbe, görev yap. Üf, görev yapmanın en kolay yolu nedir? Çık. Bir çık, bir çık, bir çık, bir çık, bir çık, bir çık. Dört kişilik aç, şunu aç. Ah be. Bir kere uyandıracağım. Sonra ikinciyi alacağım. Sıkacağım. Üçüncüyü alacağım. Sıkacağım maviye. Bir dakika. Mavi sen bana sıktın. Sen de bana sıktın. Bir kere daha uyan canım benim. Özellikle şu yeşile git. Şu yeşil. Gerizekalı. Aptal. Seni bir kere daha uyandırayım. Canım benim, gelme bana. Gelme gelme. Patla. Taktiğim mantıklı mı ama? Kaç vur. Mavi ölmüş. Tam bir tane daha uyandırayım. Dönmesi. Dönme. Abi gelme. Hayır, hayır, hayır. Görevi yapamıyorum. Bak yapmam için daha burada görevci oldum da ben. Bak onu uyandırmak için daha şeye ihtiyacım var. Kaç kere? yirmi beş. Ben beş kere bile uyandım. Yani ninja şeyi, ninja savaşında yirmi kere kazan, okey. Bu neymiş? beş ürün satın al. Okey, en kolayı beş ürün satın almak. O zaman şapkalardan da almayayım. Arkama alev alayım bir alev. Ve yok lan, benim alevim var. Arabam var. Aslında tank alayım. Şundan al. Tamam. Benim tankım da bu olsun. Neden? Çünkü görev yapmak için tank aldım. Al şu yirmiyi. Başarılar. Bu videoda buraya kadar.